Herkese selamlar. Bi Turlayalım kanalına hoş geldiniz. Tekrardan bir video ile daha karşınızdayım. Bugün biraz sohbet muhabbet edelim istedim. Ağustos ayının sonlarına doğru yaklaşıyoruz. İşe gidiyorum sabah saat 8 civarı. İşe giderken bir kayda girmek, az biraz sohbet etmek, muhabbet etmek istedim. Hem İstanbul trafiğinde sabah saatlerinde trafik nasıl oluyor biraz onu görmüş olacağız. Hem de sohbet muhabbet ediyor olacağız. Bahsetmek istediğim birkaç konu var. Onlarla alakalı bugün beraber muhabbet ediyor olacağız. Onlardan bir tanesi motosiklet festivalleri. Bu yıl yapılması planlanan birçok festival oldu. Yapılacağı duyuruldu ya da duyurulmadı ama konuşuldu. Etraftan bir ton haber aldık yapılacağına dair. Ve o şekilde bir beklenti altına girdik. Beklenti içerisine girdik. Ama çeşitli nedenlerden dolayı gerek maddi gerek başka nedenler festivaller iptal edildi. Biz de gidemedik. Benim de gitmeyi planlamış olduğum festivaller vardı. Bunlardan bir tanesi İzmir Aliağa Motosiklet Festivali. Diğeri de Biga Festivali, Çanakkale Biga. Biga Motosiklet Festivali. Yani bu festivallere gitmeyi çok istiyordum. Daha geçen seneden itibaren bir sonraki seneye de giderim, katılırım diye düşünmüştüm zaten ama festivaller iptal edildi abi. İkisi de bir yapılacak dendi, bir yapılmayacak dendi, sonra tekrardan yapılacak dendi. Planlandı dendi. Hazırlıklara başlandı dendi falan. Ama sonuç itibariyle ikisi de yapılmadı. Bizim için de tabii üzücü bir durum oldu bu. Hani yapacak bir şey yok. Bunun kulüplerle de alakası yok. Gerek ülke şartları, gerek güncel gündem dolayısıyla belli başlı sebeplerden festivaller yapılamadı, iptal edildi. Normalde 30 Ağustos, 31 Ağustos Biga Motosiklet Festivali yapılacaktı. Kulüp tarafından duyurulmuştu. Biga Motosiklet Kulübü tarafından. Biz de ona göre hazırlık yaptık, ona göre planlama yaptık. Gideriz diye düşündük çünkü geçen sene de katıldığım zaman zaten en çok eğlendiğim festivallerden bir tanesiydi Biga Motosiklet Festivali. Yukarıya da kartını koyacağım zaten. Oradan bir önceki festivalin videosuna ulaşabilirsiniz. Yani neyse işte sonuç olarak Biga Festivali'ne gidemedik. Gidemediğimiz için bir boşluğa düştük yani. O tarihler arasında ben öyle planlama yapmıştım. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Farklı bir aktivite düzenleyeceğim. Muhtemelen kampa giderim diye tahmin ediyorum. Bahsedeceğim bir diğer motosiklet festivali de Aliağa Motosiklet Festivali. İzmir Aliağa. Aliağa Festivali de önce Haziran ayında yapılacak dendi, yılbaşında. Sonra Haziran ayında yapılmayacak, iptal edildi. Hani farklı bir tarihe ertelendi. Tarih netleşince açıklanacaktır diye bilgi paylaşımı yapılmıştı tarafımızla. Sonra festival tarihi açıklandı. Yanlış hatırlamıyorsam 7-8-9 Eylül tarihlerinde yapılması planlanıyordu, planlanmıştı. Gideriz diye planlama yapmıştık kendi aklımızda.
Hatta birkaç arkadaşla birlikte bunu planlamıştım ben. Bu sefer festivale de yalnız gitmeyecektim yani. Birkaç arkadaşla birlikte festivale gideriz diye düşünmüştüm. Şahin beni sıkıştırıyor. Yani niye sıkıştırıyorsun ki? Niye dibime dibime giriyorsun? Geç soldan. Burada bomboş şerit duruyor. Adam geliyor benim dibimden geçmeye çalışıyor. Ya ben bu insanlara anlam veremiyorum abi. Sabah sabah insanlar normal psikolojisinde değiller herhalde. Herkes garip bir psikoloji altına giriyor. Saçma sapan hareketler yapıyorlar falan. Neyse biz konumuza dönelim. En çok gitmek istediğim festivallerden bir tanesi Karalar Festivali. 8-9-10 Eylül tarihlerine planlanmıştı diye hatırlıyorum. Tam tarihlerini yine alt kısımda yazıyor olurum yanlış söylüyorsam eğer. Ona da planlama yaptık, arkadaşlarla gideceğiz diye kararlaştırdık. Ve sonrasında yine yapılmayacak dendi. Ondan sonra yine farklı bir haber geldi. Yapılacak dendi. Balıkesir Motosiklet Festivali'nde Almap Kulüp Başkanları, yetkilileri Balıkesir Motosiklet Festivali'ne gelen kişilere hani bizim festivalimize de gelin, hepinizi bekliyoruz gibisinden bilgi paylaştılar. Ve herkes beklenti içerisine girdi, yapılacağına artık emin bir gözle bakıyorlardı. Ama sonra yine bir anda kulüp tarafından yapılmayacağı duyuruldu. Çeşitli ekonomik nedenlerden dolayı yapılmayacağını duyurdular. Bu sefer yine hayal kırıklığına uğradık. Yani daha doğrusu beklediğimiz şekilde festival gerçekleşmediği için, bizim planladığımız tarihlerde iptal olduğu için, festivali iptal ettikleri için yine bir boşluğa düştük. Bir festivali daha böylelikle kaçırmış olduk. Yani bu sene bir festivalden daha mahrum kalmış olduk. Aliağa Motosiklet Festivali geçen yıl gerçekten bayağı iyi bir festivaldi. Keza Biga Motosiklet Festivali de o şekilde. Hani ben burada kulüplerle alakalı herhangi bir olumsuz yorum yapmıyorum. Sakın yanlış anlaşılma olmasın. Sadece üzgünlüğümü dile getiriyorum. Biga Motosiklet Kulüp Başkanı'yla da zaten tanışıyoruz. Kendisi de çok iyi bir insandır yani. Hani onlar da yapmak istiyorlar ama malum ülke şartları, mevcut durum şartları dolayısıyla onlar da yapamamanın üzüntüsünü yaşıyorlar. O yüzden hani niye iptal oldu, niye iptal ettiniz falan diye burada laf söylemiyorum açıkçası. Sadece üzgünlüğümü dile getiriyorum dediğim gibi. Neyse biz yine arkadaşlarımızla aynı tarihler için planlamalar yaptık. Ben de yakın tarihte mevcut iş yerimden ayrılıyor olacağım. Bir boşluk zamanım olacak. Belli bir boşluk zamanım olacak. Boş zamanımı da bir şekilde değerlendirmek istiyorum güzel bir aktiviteyle. O yüzden hani muhtemelen Eylül ayı içerisinde birkaç kez kamp yaparım diye tahmin ediyorum. Tabii hayat yine ne gösterir, şartlar ne gösterir, imkanlar ne gösterir bilemiyorum ama yani şu an için öyle planladım. Planımda Eylül ayında birkaç kez kamp yapmak var. Farklı farklı yerlerde kamp yapıyor olacağım. O yüzden hani kamp yapmamı istediğiniz bir yer varsa eğer aşağıda yorumlar kısmında belirtirseniz de o kamp yerlerinde kamp yapmayı deneyebilirim sizler için.
Birlikte oraları da görmüş oluruz. Hem sizin görmek istediğiniz yerlerde kamp yapmış olurum hem de benim için de farklılık olmuş olur. Şu an Örnek Mahallesi'ndeyiz. Örnek Mahallesi'nin bu kısımları da çok curcunalı oluyor böyle. Hani çok kalabalık oluyor sabah saatlerinde ve akşam saatlerinde. Özellikle akşam saatleri. Yani burası bildiğiniz Hindistan'a dönüyor. Hani hatta burayı arkadaşlarla beraber biz lakap taktık, Hindistan diyoruz. O kadar bir kalabalık var. O yüzden buradan geçmeyi de çok sevmiyorum. Özellikle akşam saatleri biraz riskli bir trafik oluyor. Bayağı bir dikkat etmeniz gerekebiliyor falan. Yani dediğim gibi öyle biraz işe giderken sohbet edelim, muhabbet edelim istemiştim. Şimdi iş yerine giriyor olacağım. Çıkışta bir tekrardan birlikte oluruz. Tekrardan sohbetimize, muhabbetimize devam ediyor oluruz. Kolay gelsin. Tam bu giriş katında o klima fanları buraya bir hamam gibi yapıyor var ya, durulacak vaziyette olmuyor yani. O kadar sıcak oluyor. Yani yine şu an sabah olduğu için bir tık idare edilebilir seviyede ama akşam çıktığımız zaman buradan hemen bir an önce böyle kendimi dışarı atmak istiyorum. Tekrardan çıkışta görüşürüz. Tekrardan selamlar herkese. Şimdi işten çıktık. Bir haftayı daha kapattık. Buradan Maltepe taraflarına gidiyor olacağız. Haftayı kapatmış olmanın verdiği enerjiyle birlikte güzel böyle motive bir şekilde yolumuza çıkalım. Şurayı hiç sevmiyorum. Böyle akşamları gelirken de bahsettiğim gibi aşırı derecede kalabalık oluyor. Böyle tam bir kaos ortamı oluyor. Buradan geçmeyi falan hiç sevmiyorum. Şuraya bak.
Kendi zeki sanıyor. Diyor ben yerini kazanıyorum.
Motorcu yolu gösterdi. Bak burada yol var dedi, geçeriz oradan dedi. Eyvallah. Boşuna bekledik yani. Aa, motorcu motorcunun dostu işte yani, en basitinden. Trafikten kaçarken bile adam yardımcı olmaya çalışıyor. Festivallerden bahsediyorduk en son işe gelirken. Motosiklet festivallerin iptali konusunda muhabbet ediyorduk. Abi ne yapıyorsunuz ya? Ölmeden gideceğiz inşallah. Ya buraya bir şey yapılması lazım abi. Bu nedir ya? Resmen tam bir saçmalık yani. Şuraya bak. Savaş alanı gibi ya. Bu hava dönerken bana vurur. Resmen sıkıntı yani. Bu arada şimdi önümüzdeki hafta sonunda yapılacak olan farklı bir aktivite, farklı bir etkinlik var. Oraya gitmeye karar verdik bir arkadaşımla. Kandıra Kampı videosundan Berk arkadaşımla birlikte o festivale gidiyor olacağız. Festivale sürüyor olacağız. Yakında zaten. Şile taraflarında. Abi şurada var ya resmen bak yolun ortasında. Yolun ortasında yolcu indiriyor ya. Güneşe karşı gidiyoruz. Görüntü nasıl şu an bilmiyorum ama kötüyse eğer kusura bakmayın.
Birazdan arkadaşlarım bana dahil olacaklar. Arkadaşlarımla birlikte gideceğiz Maltepe tarafına. Onlar dahil olduğu zaman yine bir araya geliyor oluruz. Şimdilik kapatıyorum. Şu trafikten, şu curcunadan bir an önce çıkmak istiyorum. Neyse işte artık bundan sonra sanırım bu sene başka motosiklet festivaline gidemeyeceğiz herhalde. Yapacak bir şey yok. Seneye bakacağız artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Fikirlerinizi aşağıda yorumlarda bekliyor olacağım. Ayrıca videoyu beğenip kanala abone olursanız da çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.